Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Garajın önünde vinç iş başında. Yerdeki deliklerin içine küvet yerleştiriyor. Acaba neden? Aa, küvetlerin içine boya dökülüyor. <laughs> Küçük bir at. Otobüs mü bekliyor? Küvetlerin hepsi boyayla doldular. Ne kadar güzel renkler. Garajdan gri otobüs çıkıyor. Onu boyayacağız. Otobüs boyanın içine dalıyor. Aa, çatısı bile görünmüyor. Otobüs ne renk oldu? Kırmızı. Doğru. At kırmızı otobüse binecek. Köpekçik otobüse yetişemedi. Üzülme köpekçik. Garajdan senin için bir otobüs daha çıkıyor. Onu yeşil renge boyayalım. Çok güzel. Köpekçik yeşil otobüse biniyor. Kedi anne yavrularını durağa götürüyor. Sanırım bir kedicik eksik. Annesi onu çağırıyor. Aa, ufaklık boya ile oynuyor. Kedicik, patin mor olmuş. Gel onu yıkayalım. Hadi kardeşlerinin yanına git. Kedicikler mor otobüse binecekler. Bu rengi sevdiniz mi? Binin bakalım. 1, 2, 3, 4. İyi yolculuklar.
Sence boyadığımız otobüsler nereye gidiyorlar? Buradalar. Trafik ışığında bekliyorlar. Kırmızı, sarı, yeşil. Otobüsler yollarına devam ediyorlar. Küçük yolcular çok seviniyorlar. Çünkü otobüsler onları oyun parkına götürüyorlar. At kırmızı top havuzunda oynuyor. Köpekçik kaydıraktan kaymak istiyor. <laughs> Sen çok cesursun. Kedicikler mor otobüsten iniyorlar. Mor top havuzunda oynamak istiyorlar. Sarı çizgisi olan turuncu bir otobüs geldi. O herkesi evine götürecek. Hadi kedicik, otobüs seni bekliyor. Otobüsler, yardımınız için teşekkür ederiz.